Esselamun Aleyküm Rahmetullah. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de efsaneler yolunda kupa kasacağız. Hadi o zaman maçlara geçelim. Evet, Yeno geldi. Ee, şimdi şampiyonlar bakımından güçlü madenci tercihimiz ama rakibe info vermeyelim. Bir tomruk alalım. Evet. Bakalım ne seçecek? Mega Şövalye. Domuzcuklar ve Mega Şövalye. Anladım kardeş. Ee, şimdi bir bakıyorum. Ee, Felaket Kulesi'ni alalım. Kaptırmıyorum rakibe. Aynı zamanda e, buz ruhunu alacağım. Bu arada ses birazcık açık kalmış. Kusura bakmayın lütfen. Silahşor. Dart Goblin'i. Evet. Ee, kasırga mı oklar mı tercih etmemiz lazım. Tomruğumuz var. Kasırgaya ihtiyacımız var ama şimdi bir güçlü madenciyi alalım. Ee, başka bir de kuş alacağım. Kuşumuzu da aldık şimdi. Buz ruhumuz var. Ee, savun defansımız şu an güzel. Yalnız uzak menzilli bir şey kalmadı elimizde, herhangi bir arkadaş. Muhafızlar var. Üç taş destesi yapabiliriz. İksir toplayıcısı var. Üç taş destesi yapılabilir bu arada. Valkür. Bir haydutu binci destesi yapabilirim bu arada. Ee, oklarımı ne, neyi tercih ederim? Şu anda bayağı bir arada kaldım. Paketi alacağım. Ee, aynı zamanda kasırgaya da ihtiyacım var ama rakibin ne alacağını kestiremiyorum. Şöyle bir haydut alalım. Atak kartımız. Dev mi? Ki devle vuramayız, mümkün değil. Bakalım kasırgayı almazsa binci alacağım. Duvar yıkıcılar. Koçbaşı mı, binci mi, K D mi? K D'yi doğrudan üretebilecek, durdurabilecek, itecek bir kart yok. Aynı şekilde domuz binci de. Ama domuz binci daha fazla vurabilir gibi ya. Domuz binci alalım. Evet, destemiz ona göre birazcık daha hızlı sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam.
Gerek de yokmuş ama attık. Yani seviyeleri düşük diye böyle bir harekete girdim. Normalde girmem. Buzruğu kuleyi de donduracak. Evet, tomruğu atalım. Bir Dart Goblin indirelim. Uğraşmayalım yani. Şöyle bir güçlü madenci. Tamam. Şimdi eğer bir şey atarsa tersi yapalım hatta. Silahşöre zarar verelim. Arkadan bir haydut atacağım. Ee, Yaktays'ın Felaket Kulesi'nin zıplamasını istemiyorum ama zıplayacak. Evet, yanlış attık. Birazcık daha beklemesine müsaade etmem gerekiyordu ama neyse, yapacak bir şey yok. Girmeyelim bence o işi hiç, şu şekilde bir, çünkü kulenin yakınına atıyor. Evet, bu sefer o hata yapmadı. Biz bayağı vurduk ama. Dart Goblin'i çıkartacak mısın? Cadı. Şimdi evet. Zaten Felaket Kulesi'nin geçmesinin imkanı yok. Kule. Aynen. Çok güzel. Bir binci atmayalım. Biraz bekleyelim. iki x'e giriyoruz. Destemiz hızlıydı. Vurmamız gerekiyordu. Vurduk. Problem değil. Hiç problem değil. Tersten bir binci basacağım. Hatta tersten binciden çok şu şekilde bir haydut atalım. Tomru harcamamamız gerekiyordu ama korumalardan kurtulmak için attım. Kuş yaşar umarım. Evet, kuş öldü. Paketi atacağım. Eyvah. Şunun bombasını bırakalım. Gerek de yok aslında. Evet, gerek de yok. Cadı ölsün. Bir binci can var zaten. Durdurması imkanı yok binciyi. İyi oyunda. Evet. E, kolay bir maçtı. Rakip sağlam deste yapamadı. Biz de onu anti yaptık. Hemen ikinci maçımıza geçelim.
Evet, şöyle baktığımız zaman e, bir iskelet fıçısı goblinlerle güzel bir şey yapabiliriz. Yaşlı cadı. E, buradan yaşlı cadıyı almayı istiyorum ama öncesinde bir tomruk ve alev topunu alacağım. Zaten alev topuna refleks göstermesi çok zor keşifte. Kulesine bile alsam kulesine bile refleks göstermesi çok zor. Öfke rakibimiz birazcık barzo. Evet. Yaşlı cadıyı kesinlikle kaptırmamam gerekiyor. Zaten alev topu da bize müdahale edemez. Ve Kara Prens'e de ihtiyacım var ama çok fazla sürü kartı alacağı için iskelet Kral'da bir düşünemedim değil. Ee, silahşörü vermek istemiyorum. Kesinlikle vermek istemiyorum. Silahşörü vermeyelim ya. Çünkü büyük bir risk silahşörü rakibe kaptırmak. Fıçı. Tomruğum var aslında. Neden böyle bir şey yaptın? Bilmiyorum. Kasırgayı da aldı. Anladım. Ee, Kara Prens e, düşündüğüm zaman Kara Prens'i alacağım. Da haydut mu alsak? Bir ateş ruhunu alalım. Ateş ruhunu bir kaptırmayalım. Bir de felaket kulesini. Yani bomba kulesi olsaydı keşke onu alırdık da. Top arabası alabiliriz aslında ama. Ee, havan alacağım ya. Defansif vurmak için. Çünkü rakip çok fazla. Evet yani böyle bir deste yapacak. Saçma bir deste yapıyor ama. Aslında evet şu anda Mega Minyon, üçlü minyonlar çalışabilir. Atak kartımız ne olacak? Koç bincisi alalım. İskelet Kral K D. Öyle mi yapalım? İskelet Kralı alacağım. Bir yandan madenci mi, kraliyet devi mi, koç başıma. Ee, şöyle baktığımız zaman ondan çok aslında tazıyı durduracak pek bir şey yok ama ben koçbaşı alacağım ya. Defansif olarak ve saldırgan olarak da kullanırız. Yani daha güzel bir deste yapılabilirdi ama ben rakibe anti seçmeye çalıştım da K D ne alaka kanka? Topum var bende. İşte havanım var. Havan zaten geçme imkansız. Evet şöyle yani ne deniyorsun anlayabilmiş değilim. Ne yaptın kanka? Kanka sen bayağı iyi oynuyorsun ha. Hayda.
Şu maçı geçsek mi, ne yapsak? Hızlıca bitirelim olmazsa. Hızlıca bitirelim. Yani ben eğer rakip oynamayı biliyor olsaydı o desteğiyle bizi bayağı bir zorlayabilirdi ama şu anda zorlaması pek de mümkün değil. Yani yorum yapamıyorum. Rakip oynamayı bilmiyor herhalde. Yani biz çok bilmiyoruz ama rakip de bilmiyor herhalde. Evet, bayağı bir hızlı bitti. Hemen üçüncü maça geçelim. Normalde iki maç yapacaktım ama üçüncü maçı da atalım. Matador geldi. Pekka ve Koç bincisini gördüm. Elektro ruh var, yıldırım var, kartopu var. Bayağı bir meta destesi çıkabilir buradan. Ama güçlü madenciyi vermek istemiyorum. Meta destesinin içinden <laughs> geçebilir yani. Elektro ruhu ya da cehennem ejderhasını almayı deneyebilir. Prenses geldi. Ee, uçan sürü kartlarından minyonlar olur. Yavru ejderha sürü kart değil ama onu da tercih edebilir. Goblinler. Ben info vermeyeceğim destemle ilgili. Elektro ruhu ve kartopunu alacağım. Minyonları da bu şekilde rahatça indirebiliriz. Hemen elektro ruhu kartopu çat çat düşebiliriz. Madenci Valkür. Anladım. Şimdi ben Pekka'yı kaptırmayacağım buna. Çünkü bu bizim... Bu havan alacak aslında. Havan alırsa anti olur bize. Ama koç binicisi alırsak biz anti oluruz. Şöyle bir yıldırım alacağım. Level düşük ama olsun. Bir de cehennem ejderhası, üçlü minyonlar. Ee, Kara Prens'e ihtiyacım var. Kara Prens'i alalım. Silahşor gibi bir karta ihtiyacım vardı. Silahşor yok. O yüzden evet, şu anda cehennem ejderhasını alacağım. Bir de Pekka'yı alacağım. Uçan fazla bir şey yok Allah'tan. Koç binicisi yerine bir şey alabilir miyiz? Başka bir şey. İskelet kılıcı falan alamayız ya. Evet, bu arada rakip neremizin eksik olduğunun farkında. Alev topu alsaydık daha iyi olabilirmiş işte. Ama rakibin net bir atak kartı yok. Zehir de yok rakipte. Koç bincimizi aldı. Ee, nasıl yapacağız? Domuzcuklar alacağız o zaman. Rakipte Valkür var sadece. Büyük büyü yok. Domuzcukları her attığımızda vurur. Yalnız rakibin mega minyon ve üçlü minyonları kendi sahasında bayağı bir sorun çıkartacak bize. Şimdi Matador videoda olduğumuz için biz başlıyoruz.
Evet, bir Valkür geldi. Valkür desteklemesin, bize bıraksın. Tersten Kara Prens bastım. Evet, yani atacağını biliyordum da bu kadar kötü bir şey atacağını düşünmüyordum. Yani şu an her şey üst üste geldi rakip için <laughs> galiba. Yani evet, elektro ruh yanlış oldu. Şarjdan bir kuleye vur ya. Evet. Rakip kesinlikle iyi oynamıyor. Yani oyunda bir mantık da pek göremedim. Şimdi bir x'te domuzcuklar kesinlikle atılmaz. O yüzden biraz sabırlı oynayalım. Rakip evet Mega Minyon'unu attı. Bize bayağı bir iksir verdi. Tersten Pekka'yı bastık. Yürüyoruz. Kara Prens'e destekleyelim. Hemen köprüde onu keselim. Cehennem ejderhası. Kar topunu minyonlara atacağım. Çok güzel. İyi oyunda. İhtimalle yürü. Kuledesin. Bravo. Birkaç saniye daha olsa sağ kulesini de alabilirdik belki. Canı biraz azdı ama olsun. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.